Merhaba arkadaşlar, Minenin Orguevi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bağcık yapımını anlatmak istiyorum. Daha önceki videomda patik yapımını anlatmıştım. Patik mesela bu bağcıklar birçok yerde kullanılabilir. Dediğim gibi daha önceki videomda patik anlatmıştım fakat bağcığını anlatmamıştım. Bugün sizlere iki çeşit yapımını anlatmak istiyorum. Bir tanesi bunun şeklinde zincir çekerek yaptığımız, bir tanesi de böyle şapkanın tepesinde kullandığım burgu tekniğini göstermek istiyorum. Bağcıklarda başka çeşitlerle yapılanlar da vardır büyük ihtimalle. Ben bugün ikisini seçtim. Şapkada kullanabilirsiniz, patikte kullanabilirsiniz. Bebek pantolonu örüp onun bel kısmında, yine kız bebekler için jile yapıp onun bel kısmında kullanabilirsiniz. Bu patiklerin konvers şeklinde ayakkabı gibi olanı var, ona bağcık şeklinde. Yani nerede isterseniz kullanabileceğiniz bağcık şeklini anlatmak istiyorum. İlk başta bu burgu tekniğini göstereyim size arkadaşlar. Şunları şöyle çekelim. Şimdi burgu tekniği için ne kadar uzunluk istiyorsanız bunu belirleyip bunun iki katını yapmanız lazım ki daha sonra burmamız için. Şimdi ben çok büyük yapmıyorum ekrana sığması açısından. 4 kat bir uzunluk belirledim. Bir ucunu bağladım açılmaması için. Şu katlı olan kısmını bu şekilde döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürebildiğimiz kadar iyice döndüreceğiz ki burkulması kolay olsun. Bir ucunu sabit tutuyorum bağlı, bir ucunu bu şekilde döndürüyorum. Yani hızlı yaptığım için hani anlamazsınız belki, şöyle yavaş da göstereyim. 4 kat yaptım. İyice böyle burkuyorum. Fazla da vaktinizi almayayım. Daha sonra şöyle iki ucunu da bağlayacağız ve bıraktığımızda bakın bu şekilde burgu oldu. Bir daha açılmaz bu. Yine şu ucunu bağlayacağız. Bu ucuna hiç bağlamaya bile gerek yok. Şöyle gördüğünüz bakın bu şapkada kullandığım burgu tekniği. Bu şekilde burgu bağcığımızı yapmış olduk. Şimdi patikteki bu zincir şekline gelelim. Bu da kolay bir şekilde yapılıyor. Şimdi şunu şöyle bırakayım. Kesmek istemiyorum ipimi daha sonra kullanırım diye. Şöyle bir zincir. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu 3 tanenin ilk ikisine tekrar batıp ilmek alıyorum.
Evet. 3 tane ilmeğim oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bu ilk ikisinden çıkartıyorum tığımı. Baştakine ipimi doluyorum, bir zincir. Daha sonra yanındakine tığımı batırıyorum. Oradan da bir zincir. Daha sonra üçüncüye batırıyorum. Oradan da bir zincir. Hep bu üçlü olarak ilerleyecek. Sondaki iki taneden çıkartıyorum. Birinciyi çıkarmadan ipimi alıp tekrar zincir çekiyorum. Daha sonra ikincisine batıp çekiyorum. Daha sonra üçüncüsüne batıp çekeceğim inşallah. Tığ biraz kayıyor elimden. Evet. Bu şekilde sadece bunu yaparak ilerleyeceğiz. Ve bağcığımız oluşmuş olacak. Bakın şöyle görünüyor. Biraz daha göstereyim. Son iki taneden çıkarıyorum. Baştakine bu ipi alıyorum. Bunu böyle hep sabit tutuyorum. Yani hiçbir şekilde döndürme yapmıyorum. Döndürmediğim için düzgün oluyor. İkincisinden ve üçüncüsünden. Tekrar iki taneyi çıkartıyorum. Birincisinden sırayla üçünün içinden çıkarıyorum. Tabi bu tığı çıkarıp batırırken katlarının ipinin ayrılmamasına dikkat etmek lazım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bağcığımız oluşuyor. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapacağız arkadaşlar. Diğer böyle videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.